Evet, kral inmesi tiftik keçisi gibi. Çıkması yavaş. Çıkması desen
Nereye gidiyor?
dedene bakacağım. Nasıl iniyor diye bakayım dedim.
Namaza mı gidiyor?
O namaza gidiyor deden. Çıkarken zorlanıyor. İnerken sıkıntı yok. Aha oturdu oraya. İnerken problem yok.
Yukarıya çıkardı.
Öyle yapma. Öyle hareketler yapılmaz.
Sen de aynı, sen de aynı öyle olacaksın işte.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Munya bu.
Aa, çamaşır. Kız bunun çamaşırı senin boyun kaç ki buraya çamaşır asabileceksin sen? He?
Bir kırk, bir kırk beş boyu var.
Çamaşır astığı yere bak hele. Sanki iki metre boyu var bizim bodur gelinin. Ah kralım, ah kralım. Sen bir serçesin, kartal yuvasında ne işin var kralım? Sen bir serçesin kralım. Cami ha şurada ama gözünde büyüyor değil mi ağabeyim? Ah kralım. Sen bir kartal yuvasında serçesin. İçerideki kartal seni alır alır. Alır da vallahi dağlara bayırlara götürür. Ah kralım. Ah canım. Ah canım. Hadi. Yavaş yoğurlanırsın yavaş.
Ne?
Vallahi oradan aşağı kadar gidersin ha. Yavaş.
Hangi akşam?
Ha o aşağı kadar gidersin.
İstanbul'a doğru mu?
İstanbul'a doğru ha. Zaten tombalaksın.
Tombalım.
Tombalaksın değil mi sen?
Zaten ben düşersem bu tarafa giderim. O taraftan duralım.
Nasıl dolacaksın?
İstanbul'a doğru gidem. İstanbul'a doğru uçamam ki. Sırfal uçak. İstanbul'a doğru.
Sen kilolu musun? He?
Evet.
Bakayım göbeğe. Ano bir daha bakayım. O ne lan öyle? Hii, lan dur lan dur lan lan dur lan dur lan. Ya gördün kral. Asmanız da varmış da la burada.
Ben de çıkamıyordum. Ben de oturuyorum.
Nerede burada? Dedene yardım etsene sen. Dede hadi gidelim de camiye de.
Hadi dede hadi git.
Deden camiye gidecek.
Ama gidemiyor. He.
Hadi aslanım benim. Yolun açık olsun kralım.
Dur, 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 dur.
Kartal. Kartal yuvasından sana selam olsun. Ey güzel insan.
Dur bak.
Ey dağların aslanı. Sen bir kurtudun. Oldun şimdi. Rüzgarda uçan bir tüysün. Kim bilir hangi hırçın dağlara vurdun kendini. Kim bilir giderken sana neler dediler. Dur Ahmet, gitme Ahmet. Ahmet, sen Kara'nın köyünde ne işin var Ahmet? Ahmet, senin köyün bitti. Senin köyün yok artık Ahmet. Müge Anlı diyor ya, senin evin yok, senin evin yok, senin köyün yok. Senin köyünü artık iller aldı, baraj aldı, baraj altında kaldı. Yürü tontiş bebek. Yürü de önde amın göreyim. Şu koca götünü çıkartabilecek mi bakalım. Hay maşallah.
Neresi gideceğiz mi?
Ha deniz var. Denize gideceksin. Denize gidersin.
Gideceğiz mi?
Ha gidersin ha.
Üçümüz gideceğiz mi?
Ha sus lan. Yeter lan artık.
Yusuf, Yusuf,
Lan yeter lan artık.
Yusuf amca ben. Gideceğiz mi?
Yeter lan artık.
Gideceğiz.
Yeter lan artık.
Gideceğiz mi?
Sus lan artık.
Gideceğiz mi?
Yatak odasına uzan da yat lan sen sen.
Ben yatacak bir durumum yok. Bir şey söyleyebilirim. Kartal yuvasında serçenin ne işi var? He?
Kim kartal?
Kartal sensin.
Ben kartal ne olamam.
Serçe boncuk şey kral.
Ben şey köy, köy, kıyı kuşu bile olamam.
Bak vallahi sen sen buradan bir gazla ta Sabri'nin gibi tek tek maçta gidiyorsun.
Ben senin ayağını içtim.
Ah, Dodi aynen. Bak.
Kız bir tane perde var diyor, taksaydın sen.
Bak bana bak bak.
Mıymış babamın ya?
Dinliyor musun beni? Bir konuşuyorum, muhabbet ediyorum sana. Kartal yuvasında serçenin işi yok. Bak dodili kuşu diyor da. Gördün mü gelini sana ne diyor?
Ne diyor?
Dodili diyor.
Kötülük kuşu.
Ha baba mı? Aa perde de yırtıldı. Onu o mu yırttı ha?
Dur dur.
Ya. Boncuk. Aa şimdi gördün mü?
Saat de yok.
Aha ya sen.
Duruyor. Duruyor. Bu gece yine yerine getiriyor.
Doğru doğru. Eviniz doğru. Köyünüz doğru. Oh. Yataklar, odalar. Hmm. Şimdi kalbimi mi riyim. Şurası şu en sondaki evin yanı Sabire teyzemin evi. Şu tam caminin dibindeki yeşil yeşil camlı ev e, Gülistan'ın evi. Gülistan teyzemin evi. Ondan sonra bu aşağıdaki fırsız tipli Silikon Murat.
Dızaya çıkmış. Yerde bir şeyler arıyor. Bulabilirse bir şeyler yapacak. İnşallah. Şu bizim erkek kayası. Erkek kayası diyorlar oraya. Ne, niye erkek kayası diyor? Ben çözmüş değilim. Sonra cığıma sonra cığıma burada öyle bir şeylerimiz var işte. Yavaş yavaş toparlayacağız. Bak bu yukarılara silikon sıkmışlar. Döşemişler. Falan filan yapmışlar. Soba burada. Evet tam işte oldu. Köy evi falan filan derken yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım?
Yani.
Onu mu takıyor?
Onu internette gördüm ben de öyle takıyor. Takabiliyor musun onu?
Takıyorum, hayır.
Allah Allah. Nasıl takıyorsun kız onu?
Bir boğuşacağız.
Tak bakayım nasıl. Ha.
Şuradan böyle geçiriyorum.
Akla bak akla, görüyor musun?
Ama şimdi <laughs> çıkartacağım.
Hiç
Yanlış perde takmışız.
hiç yukarı çıkmaya gerek yok yani ha.
Yani
Semaver yanıyor mu?
yanıyor yanıyor iç çay.
Oo. Vallahi köyde de çay semaverle dayı. Semaver iyi iç yat. Bak burada nane kurutmuşlar. Hmm, kokusunu aldınız mı? Nanenin. Size bak bak bak.
Bizi bizi bu kadar merak etmeyen birisi bile yok. Kötü yönleri yok.
Bilinmedik bir sır kız bunlar. Ay maşallah.
Ben nereye takıldı?
Vallahi geçirdi yalan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anan da mı geçiriciydi kız Esra?
Evet.
Kız ana şuraya çıksam iki dakika yapsam olmaz mı?
Allah. Bak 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 bak.
Berkay oraya çıkılmıyor.
Ay maşallah.
Oraya çıksam ben kendim takarım zaten. Dur.
Sen
Ya sen, sen taşımaz ki o.
ay maşallah.
O sen, sen, seni taşır o bulaşık makinesi.
Sen geliyor iki yüz kilo.